<laughs> Editledim hepsini biliyor musun? Cuma günü kendini görebilirsin. <laughs> Falan filan işte bir şeyler yaptım, edit yaptım falan. Saat 9 kafam düşecek gibi oldu. Ben uyudum.
Sonra?
Ders yalan oldu tabii. Sonra derse gittim. Ama Mert mesaj atmış neredesin diye. Tamam, üstüm zaten giyinikti. Hazırdım da. Kalem falan aldım, çıktım. Ama neyi unutmuşum? Ayakkabı giymeyi. <laughs> Bak çok güzel kar yağıyor.
Ya olabilir, donuyorum ben şu an.
Sabaha kadar dinledim kalbimi. Metro kiraladık. Kimse yok.
Mikrofon denemesi.
Deneme 3. Kayıttayız. Günaydın. Ders çalışmaya gidiyoruz. Okula gitmedim bugün. Yaren de son derse girmemiş zaten. O keman çalacak. Mert de onun keman çaldığına inanmıyormuş. O yüzden Yaren'in keman çalışını izleyeceğiz. Sonra gideceğiz. Hayır, asla arkamdan yürürken kamerada çıkmıyorsun. Öyle bir özelliğin var.
Açalım lütfen kız olmasın.
Yo, burada. Bir tek o yok ki. Birkaç kişi varmış herhalde.
Kaç kişi mi var?
Birilerinin eşyaları var. Başka?
Kimse yok mu başka?
Bir de kız var işte.
Ben bıktım ya. Yani ben gerçekten çekiyorum yani. <laughs> Böyle olmaz.
Gir. Sen geliyorsun. Ben bir yemek yiyeceğim.
Tamam.
Sen zaten bir saat çalarsın değil mi?
Tamam.
Tamam, ben yemek yiyip geliyorum.
Tamam.
Ha, o gelip ben rahatsız oluyorum çalma mı dedi?
Bayağı değişik. Evet. Yani böldüğüm için kusura bakma hani kibar söyledi bir de.
Ya bir zahmet o kadar da.
Siktir.
Yani.
Hocam rezalet sesler çıkıyor. Çok rahatsız oluyorum. Lütfen. Başka bir bölgede. Benden olabildiğince uzakta. <laughs> Böyle beni oturup izleyeceksiniz mi?
Ha.
Evet.
Ciddi misiniz?
Mert inanmıyormuş senin keman çaldığına.
Ciddi misin?
Hayır.
<laughs>
Şu an TR.
Allah aşkına yapın şunu ya.
Sabah geldim odaya uyuyordun abi.
Sabah odaya mı geldin? <laughs> Yurdun önünde.
Tuvaletler kapalıydı. Hem çişe gidecektim hem de sana uğrayayım dedim.
Tuvaletler niye kapalı? Tuvalet temizlik falan mı?
Hepsi aynı anda temizleniyor. Yurdun saçmalığı. Hepsini aynı anda temizliyorlar. Bir tanesi boş oluyor Nazım Hikmet'in.
Bizde temizlenmiyor sanırım.
<laughs> O daha kötü.
Tamam daha yeter. <laughs>
Zeynep Yaren Kara'dan özlü sözler. Neydi o özlü söz?
Ne?
Her şey para.
Her şey para değil aslında.
Az önce öyle demiyordun. <laughs>
O dert yakınması. Kimi zaman gelirler insana. Bu da her şeyin para olmadığına işaret olsun, tamam mı?
Sosyalist bir bakış açısından. <laughs> Nazım Hikmet. Ya Kadıköy'e gitmesek mi? Daha yakın bir yere mi gitsek?
Nereye gidelim?
Bilmiyorum neresi daha yakın. Kadıköy çok uzak abi ya. Ama gidelim mi Kadıköy'e? Kadıköy mü?
Otobüs soğuksa Kadıköy'e gidelim. Otobüs sıcaksa yol üstünde bir yerde inelim. Beylerbeyi'nde inebiliriz. Gerçi orası da şeye yakın ki.
Orada Beylerbeyi'de ne var ki?
Kafeler var. Bildiğim bir kafe var orada.
Çalışacak.
Evet.
Gidelim, niye Beylerbeyi'ne gitmiyoruz? Üsküdar'ın dibi gerçi. Uzak ya.
Aynen öyle yani. Orası da uzak.
Niye Bebek'e gitmiyoruz?
Dün gittik.
Olsun.
Günden önce
Ek şey, parlak değil mi? Şimdi arkadaşlar.
<laughs> Ay be.
<laughs>
Yok asla vazgeçmiyoruz.
İçerik çıkarıyorum. Komik bir olaydı.
Arkadaşlar susuz Americano al. Americano. <laughs> Americano aldım. Susuz Americano aldım. Bir shot espresso, buzlu bardağın içine bir shot espresso değil, bana susuz Americano vermek istedi. <laughs> Kasada kadınla uzun bir süre münakaşa etmek durumunda kaldım.
Şimdi
Ben bir shot espresso yanında buzlu bir bardak istedim. Dediler ki öyle veremiyoruz. Uzun bir süre düşündük, tartıştık.
Bunu yere atmasa mıydık?
Ben belli bir sütle yapmak istiyorum. Şöyle markamızı.
<laughs> markamızı kapatalım.
<laughs> Bu sütle latte yapabilir misiniz o zaman dedik.
Bunu
Bu sefer de dediler ki dışarıdan ürün kabul edemiyoruz.
ben de dedim ki o zaman başka bir yere gidelim. Kadın
Feyza tam bunu dedi ve sonra kadın dedi ki o zaman <laughs> size susuz americano vereyim.
abla zaten hani espressonun üstüne su koymuyor musunuz Americano yaparken?
Bunun öncesinde demiştim ki buzlu bardağın için o zaman bir shot espresso koyun. Bana böyle olmaz. O zaman size susuz americano vereyim dedim. Susuz americano aldım. Kendi suyumu kendim kattım. Sütümü pardon. Umarım kabul olmuştur. <laughs>
Kahve dünyası çok kötü bir yer.
Sütsüz latte de isteyebilirim aslında.
Sütsüz latte.
O zaman sütsüz latte.
Çok mantıklı. Sütsüz latte daha mantıklı.
Fiyat daha fazla olurdu.
Latte daha mı pahalı?
Americano daha ucuz, evet.
Yaren bu sütü çok beğeniyor.
Hani latte'nin kelime manası da şey olduğu için.
Keloğlan Devler Bölümü <laughs> diye yorumluyorum bunu.
Bol bol kozalak, biraz da meyve istedi. Hayır, biraz meyve, bol bol kozalak. <laughs>
Çok komik ya. Gerçekten evet, komik bir gündü bugün. Metroda demiştim bugün komedi bir gün. Bu kadar çabuk <laughs> düşüncelerimin açığa çıkacağını ve günün kendini ortaya çıkartacağını düşünmemiştim.
Çok pahalı değilse ileriki dönemlerde, yani videonun ileriki zamanlarında Hint mutfağı deneyeceğiz. Mert çok mutlu bu konuda.
Evet. Hijyenik yerlerde yemeye bayılırım.
Uygur, Uygur, <laughs> Uygur yemem diye tutturdu.
Şöyle Endonezya...
Hint yiyeceğiz mi?
<laughs> Abi kapatalım.
Yani Üsküdar'da çalışsaydık, çalışacağız mı o da meçhul ama Üsküdar'da Endonezya lokantasında yiyecektik.
Üsküdar'da niye çalışıyor? Evet, evet. Ha.
Kadıköy'e gelince mecburen Hindistan lokantası, Hint mutfağı
Mecburen oldu, her şey mecburen.
Hint mutfağı.
yemek durumunda kalacağız. Sağ olsun Yaren çok multikültürel bir insan olduğu için.
Uygur yiyelim dedik ama Uygur'u geçen videoda yemiştik.
2 gün önce daha yedik.
Haberiniz var. <laughs>
Ama o Uygur'la bu Uygur aynı değil. Bu biraz daha Çin'e kayık.
Çin'e kayık bir Uygur.
Bayağı Çin'e kayık hatta. Yani veteriner konuş.
Burasıymış kafenin <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Mert Cafe Nero'yu burası sandı.
Yalnız buharlaşmış.
İyi.
Abi.
Şimdi Hint mutfağı çok pahalıymış. O yüzden yine Uygur mutfağına gideceğiz. Bugün şansımız hiç
Bu daha farklı bir mutfağı gerçekten.
Aa.
yaver gidemedi.
Hakikaten çok daha farklı.
Aynı makarnadan yok mu orada?
Hayır.
Var.
Var olabilir.
Ya vardır.
Udon yiyemeyeceğiz mi?
Uygur lokantası özelliği o zaten.
Mesela rameni falan var.
<laughs> Makarnanın olması.
Ve çok farklı yani.
Orada yediğimiz udon buradakinden daha mı iyiydi?
Ben orada udon yemedim.
Hayır, bir daha yemeyelim bundan. Allah için bir daha yemeyelim.
Makarnadan bahsediyorum. Ha, udon yemedim burada.
Burada belli ediyor her şeyi.
Feyza kamerayı bir sil Allah için.
Şansımız... <laughs>
<laughs> Parlıyor.
Bugün şansımız pek...
Of, abi kalitenin artışa bakar mısın?
<laughs>
Bu da çok
Şansımız pek yaver gitmedi.
Evet. Bir sokaktan geçiyorduk. Sokaktaki elektrikler kesikti. Ondan sonra bir yere gittik.
Gittikçe elektrikler kesildi.
<laughs> Biz ilerliyoruz, elektrikler kesildi.
Kafeye oturduk. 2 sefer elektrik kesildi. İnternet zaten çekmiyordu.
<laughs> Annem aradı ve bana dava açılmış.
Feyza'ya dava açılmış. Ondan sonra susuz Americano aldık. <laughs>
Caffè Nero'yu yok sandık önce bir. Caffè Nero yok sandık. Sonra varmış.
Evet.
Evet.
Ördüğümüz duvara baktık, banka oturduk. O an ben düşündüm.
Ama internet çekmediği için hiçbir işe de yaramadı. Hiç ders mers çalışmak.
Ders çalışmadık yani. Ablanın biri bana fal baktırmaya çalıştı.
Aa evet. Ama
Yani ben bakamadım, bakamam dedim.
değişik bir ablaydı.
Değişik şeyler söyledi aynen.
Evet.
Genel.
Diğer arkadaş falını baktırmaya çalıştığı arkadaşı 4 kere öldürmüş birilerini. <laughs> Eşini öldürmüş.
<laughs> 4 kere kocası ölmüş, 5.'yi arıyormuş falan.
Artık kendimi öldürdü. Şey, yani tesadüf olamaz bence.
Yaşlı insanlarla evleniyorsa.
Ya canım.
İşte Kadıköy teyzeleriyle muhabbet ettik. Kızlar böyle dolaşmayın falan dedi. Komikti.
Neden sonrasında düğün şey koy.
<laughs>
Teste ufak tefek güzel.
İşte.
Bir anda motor geçmiş olsun. Motora bindim ben.
Öyle yani. Şimdi Uygur mutfağı, acıktık. Şimdi Uygur yerine geldik ve aşırı kalabalık. Yani çekebileceğimi sanmıyorum ama yemekleri çekerim.
Burası bir sıcakladı ya.
Yaren gel yanıma.
Burası bir sıcakladı, hadi gidelim.
Rica ediyorum, yalvarıyorum ya.
İşkembe koy.
İçilebilir yoğurt. Yani.
Ayran. Aromalı ayran.
<laughs> Anlat.
Neyi?
Güne 10 üzerinden kaç veriyorsun? Dur küpelerime bakayım. Fena değil ya. Ha evet.
Düşünüyorum.
Motor sesiyle. <laughs>
Düşünüyorum. <laughs> Önce şeye sor, Mert'e. Mert sordu soruyor.
Bekle Mert.
Şey, ne var diye soralım.
Ama Mert tamam. Mert.
Evet.
Güne 10 üzerinden kaç veriyorsun? Ama sesin duyulmayacak. Biraz şey yap. Bekle.
Gariplik bakımından.
Ha. <laughs>
Gariplik bakımından 6.
Çok, o kadar az mı garipti ya?
6,5 olsun sana.
Gariplik bakımı da altının üstündeydi bence bu arada.
Altın üstündeydi.
Bir kere sütsüz Americano yani oldukça yükseltiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Onun dışında gün olarak gene 6'yı vereceğim.
O altı düşük ya.
Düşük değil bu arada. Abi hiçbir şey yapmadık ve 6 veriyorum.
Evet bu arada gerçekten hiçbir şey yapmadık yani.
Hani yemek yemeye geldik. Bir Hint şey neydi, Uygur yemeği yedik o kadar. Bir de
Güzeldi. Ben bayağı beğendim.
Ama gezdik ya.
ya gezdik de sıcakta gezdik.
Kafe kafe gezdik. Evet aslında yani şu an yani bahsedince düşünüyorsun falan.
Tamam. Şimdi bir dakika. Sen kaç veriyorsun? Öncelikle bir kere Üsküdar'da caminin birinde zeytin yememiz yarım kilo.
Aa, ben 7 vereceğim ya. Bir zeytin çok güzel bir şey ve çok keyifliydi o an.
Ve biz çerez gibi zeytin yedik Üsküdar'da camide.
İki, önerdiğim restoran beğenildi yani. <laughs>
Bayağı güzel. Öneriyorum bu arada.
Bu hoştu. Ondan
Ona yorum yapmadık yemeklere.
Tamam onu da yaparız.
sonra ne vardı? Susuz Americano. O yani gerçekten çok çok garip ve oldukça enteresan bir olaydı. Öyle 7 bence ya. Çünkü güzeldi yani. Çok boştu. Hiçbir şey yapmadık. Hani amaçladığımız şeylerden hiçbirini gerçek.
Ders çalışsaydık iyiydi ya. Bak var ya çok moralim bozuldu yani.
Evet. Gidince çalışırız.
Ama ne yapalım yani.
Oturup çalışırız gidince ya, sorun yok.
Kahve dünyasındaki aptallık olmasaydı belki.
Aptallık değil, muhteşem.
Abi 5 yere falan gittik. Hiçbirine ders çalışmadık.
<laughs> Ya çalışasımız yokmuş ya.
Restoran adı neydi?
Bilmiyorum. Kadıköy'de Uygur lokantası.
Makatu muydu? Öyle bir şeydi ya.
Ne?
Hayır, KR, Kore o tarz bir şey var.
Kurumi miydi?
Neyse arkadaşlar bulup bulup buraya yazmak istiyorum.
Ya Kadıköy, Kadıköy.
Kadıköy'de bir tane Uygur restoranı 3 katlı falan, çok güzel gerçekten. Fiyatları da bir hamburger yiyeceğinize gidin yemek yiyin bu arada.
Bu arada pahalı değil bence.
Ramen 200 liraydı ve bir kişi çok rahat doyar, ben bitiremedim.
Çok özellikle o hani normal boyut, hani küçük olmayan şeyi hakikaten çok büyük ve yiyince çok doyuyorsun.
Evet. Mantı güzeldi. Neydi mantının adı? Hoksan.
Hoxan.
Hoksan.
Hoksan. Böyle okunmuyordu belki.
Mantı pofuk çok tatlıydı. Pofuk.
Poğaça gibi bu arada. Tam mantı gibi değil. Mantı umuduyla yemesin bence millet onu.
Çok çekemedim çünkü Yaren sürekli ben kameraya çektiğim için onunla beraberken mutsuz.
Ama çok keyifli bir böyle.
Ben de biraz modum düşüktü. Çok yorulmuştum. Çekemedim yani. Bir daha gideriz artık.
Gidin görün abi. <laughs> Gidin görün yani.
Ama güzeldi. Genel iyiydi ya. Ders çalışsaydık iyiydi.